Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Minecraft Pocket Edition Legend of Minecraft. Ya yine bu fiil oldum. Oynayacağız, hemen başlayalım. Ben denedim. Bir crash report falan vardı. Ben bayağı uğraştım. Ve sonunda bayağı bir e, quartz blok falan yaptım. Ya of, niye böyle bir sıkıntımız var? Hemen bir daha gireyim. Olacak mı? Olacak mı? Bu arada e, yeni mikrofonumla e, mikrofonla kulaklığımla çekiyorum. Çift giriş Allah. Çift giriş ama ben mikrofon girişini kullanıyorum. Mikrofon e, çift giriş ama mikrofon girişini kullanıyorum. Az önce ses gelmişse özür dilerim. Ya skin'e girme kardeş. Skin'e hiçbir şey ya. Tamam. Güzel. Aman önemli değil. Back play Kale Survival. Ne olur Kale Report.
Soğuk ama soğuk oldu içine.
Oh be, sen mi geldin? Videodayım. Bu arada sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Daha yeni uyandım gibi bir şey oldum bayağı.
Öldü mü?
Değil mi? Bu arada düzenleme yaptım. Öyle kaldı işte. Şöyle alalım. Ben bayağı bir malzeme topladım.
Ee,
Pillar haline getirdim. Ee, falan filan. Ama işte bir, bir bölümünde yaptım. Bir kuleyi yaptım da. Gerisini de yapacağım. Ama işte yapabilirsem. <clears throat> Alalım şunları.
şey şey. Hmm, sen söyle. Işık taşı da.
Aydınlatmasını ışık dışı yapalım.
Ya bak bir de binsiz diyorsun kardeşine.
Ben bir tane misiz misiz demedim. Bu arada buraya da ufak bir ev gibi tarzı.
Dedim.
Ana bir kritik seviyede düşük. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Şarj alıyorum. Hemen geliyorum da işte baloncuk nerede? He, ara. Ara hızlı. Kayıt.
Ne açsana bir. Kapalı.
Ya bu video neden bu kadar fail oldu? Dur dur dur. Kayıt şeysi burada saklanmış. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, hallettim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir tane canım, camımız yok oldu.
Ee, şey yok, ben onu yanlışlıkla koydum.
Ee,
E dur ya, ben eşyalarımı hangi chest'e bıraktım? Ha, şurada bir chest vardı. Düzenlemek için belediye binası, e, muhtarlık binasına koydum. Ana belediye binası için. Bunları da alalım. Bayağı bir şey topladı benim.
yani bayağı bir şey topladık.
Bu arada berbat vlog atıldı mı? Atılmadı mı? Hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar bu arada neredeyse diamond kazmamız kırıldı.
Aynen hemen şöyle
Bir diamond kazma yapacağız. İnşallah.
şunu alalım. Ya yorumlarda söyleyin. Creative'den alalım mı almayalım mı? Alalım mı almayalım mı? Alalım mı almayalım mı?
Olmuyor.
So arkadaşlar sonra çünkü yani bunu bilenler vardır aranızda, ne kadar zor malzeme e, arts <clears throat> vesaire toplaması. Aranızda mutlaka bilenler vardır diye tahmin ediyorum.
Herkes de kreatifte değil.
Burada işte muhteşem bir şaheser.
Legend of the mantığı yani kreatif
Şehir kuruyorum. Şehir kurmak amaç.
ha.
Hemen şöyle devam edelim. Böyle olacak. Sonra şöyle dümdüz gidecek. Heh. Şu pillar pillar da bayağı zor yapılıyor. Zorla zorla yaptık da işte buraları kırması çok sıkıntı olacak. Video haricimi ayarlasam. Belki bu kadar yeterli midir?
Kaç dakika oldu?
beş. Saat beşti, yerlerleşti gibi. Bu arada e, bu ses iyi geliyor mu gelmiyor mu kontrol edeceğim. Edeceğim. Bu arada biraz geç geliyor sanki görüntü. Oldu. Bu arada Minecraft çok kasıyor nedense. Of ya, buraya mı denk geldik şimdi biz? İleri gideceğiz Allah'tan. Hemen şuraya şunu koy. Diğer tarafını bir son biraz sonra yaparım ya. Şimdi uğraşamam hiç. Hmm.
Uğraşmak zor. <laughs> Çok zor ya bu işler. Bilenler vardır belki aranızda da. Bana torpak lazım. Benim torpağım var mıdır yok mudur? Ben şuradan biraz, ben de vardı şimdi üşeniyorum gitmeye. Üşeniyorum, üşeniyorum. Ben şöyle kaçtım. Hop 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 hop.
İnternet olsa da multiplayer oynarız.
Keşke internet olsa. Vallahi. İnternetsizlik. iki gigabayt, otuz gigabayt mobil interneti nasıl bitirmeyi başardım, kendime hayret ediyorum. Aa, zor iş. <laughs> Zor iş. Ben söyleyeyim. Zor iş.
Annemin pili kaçtı.
Ee, bu arada kanalımız iyi mi? Güzel mi?
Herkesin
Hangi tip e, içerikleri öneriyorsunuz? Bu, bu arada bu video kısa olacak çünkü şey açacağım.
e, pil değil.
Modemi yanımda. <laughs> Modem taşınıyor mu Allah aşkına? İnternet yok. O yüzden
Abi
diğer türlü ayarlayacağım. Taş alalım. Taş. Taş. Taş.
cumartesi çekiyoruz arkadaşlar.
Hemen şuraya.
Saat sekiz
Bu arada gördüğünüz gibi benim tabletimin markası Galaxy Tab dört S M T iki yüz otuz. Öneririm. Benim arkadaşım dedi ki, daha doğrusu kuzenim, arkadaşım değil. <laughs> Ee, bu tabletlerin en iyi şeyi olan, kamerası en iyi olanlar arasında. Yani ben de kamerasından memnunum da ben hiç kameraya para vermek istemem yani. Ben çünkü kamerayla pek ilgilenmiyorum. Daha doğrusu, ama artık çok önemli benim için çünkü video çekiyorum. Ee, bu Mobizen'in bu yeni gelen video şeyi, şiisi çok güzel oldu. Allah, güncelleyin abi. <laughs> Güncelleyin. Ne kadar güncelleme varsa alın. Alın. Ee, çok iyi bir şey. Bana göre çok iyi oldu yani artık Mobizen. Videoda da aynı şeyler deyip deyip durdum ha. Saçma. Ee, hemen şuraları da dolduralım. Şurayı tak tak tak. Tak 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 tak. Hemen devam edelim.
Arkadaşlar.
Çok sıkıcı oldu biliyorum video ama burada berbat vlog atıldı mı? Bu be, eğer şarjın varsa senin bir berbat vlog'a bakar mısın? beş mi? <laughs> Berbat vlog diye yaptım ama vlog yazdım. Adapazarı, Ay Sakarya Kent Park. Orada ben <sighs> Çok kötü bir köydeyim. Karapürçek. Arkadaş internet yok, bir şey yok. dört nokta beş G'de de çekmiyor. Videoyu iki üç saatte atıyorum. Çok pis internet yiyor yani, iki üç saat internetimin açık olması çok pis internet yiyor. dört nokta beş G olsa dört nokta beş G olsa keşke ben de.
Bir şey söyleyeceğim ama dört nokta beş şey çok internet.
Bence dört nokta beş G çok yararlı oldu da. Çekmiyor işte.
Abi senin telefon nerede?
Hemen şuradan çık kardeşim ya. Şimdi neden bu kadar zorluyorsun ya? Neden? He? Neden? Sıkıntı bende mi sende mi? Bana sorarlarsa sende. Çünkü sen bir problemsin. Bak yine düştüm ya. Ya aslında bir uçma falan gelse ya buna.
Aa, şey.
Minecraft'ta.
Ne?
Ne mi ya? Gelsin. Getireceksin ulan Notch. Notch bak. Beni iyi dinle. Minecraft'ta getirilmesi gereken çok önemli bir şey var. Ne biliyor musun?
Senin beynin.
Ne biliyor musun?
Senin beynin.
Doğru düzgün uçmak olsun ha.
Senin beynin.
Uçmak olsun.
Senin beynin.
Notch, Notch abi, Notch.
Senin beynin.
Notch beyefendi.
Ya gidiyordu ya.
Oluyor mu? Yes, tamam da bu arada akşam oluyor. Brightness'im full diye biliyorum da. Şarj yiyor. Şarjım kısıtlı. Aslında ben yanımda taşımalık bir şarj aletimi mi kullansam da hiç. Çünkü ayakta çekiyorum. <laughs> Çok hareket ediyor. Tripod üzerinde falan çeksem veya benim webcam'i bağlasam, o kadar alışveriş yaptım. Ee, bilgisayar için işte makrolu mouse'lar falan ee, yüz elli iki yüz lira harcamışımdır tahminimce. Ama makrolu mouse çok kaliteli. Rampage'in bunun tanıtımını yapayım mı yapmayayım mı söyleyeyim. Yani güzel olur bence. Ama masal kanalı açacağım. Evet, masal kanalı. Da işte o işte biraz sıkıntı da. Dur dur dur. Ben kule bölgesine mi geldim? Evet. Buradan ben bir, iki, üç, dört, beş, altı blok. O kadar uğraştım boş boşuna. altı blok, hmm, elli iki. Şurası tahminimce buradır. bir, iki, üç, dört, beş, altı yedi oldu. Başa bir tane koyarız. Oh, buranın mantığı nasıl olacak şimdi? Gece ya, pek bir şey göremiyorum. Brightness'ım biraz kapalı. Hemen bir gideyim de. Ya uyusam mı uyumasam mı? Yorumlara <laughs> yazın. Çok saçma bir cümle. Dünyanın en saçma cümlesini buldum. O zamanlarda zaman diye bir şey yoktu. Dünyanın en saçma <laughs> cümlesi. Bakın işte şimdi dünyanın en soğuk ama en soğuk esprisini yapacağım. Aklınızdan ona, bir, birden ona kadar bir sayı tutun. Tuttunuz mu? Tuttunuz. Şimdi bırakın. <laughs> Ben burada önce aynen öyle yaptım. Bunun en sağından mı başlıyor solundan? Bizim yaptığımız bize göre sağda, size göre nasıl şimdi? Onu ben hiç bilmiyorum. Bunun mantığı nasıl ki? <laughs> Ben şimdi buradan oraya <laughs> köprü falan çekeceğim. Orada orası on blok saydım da. Buralar hep leş ediyoruz. Berbat ediyor. Buradan iki, oradan da yok. Arada üç blok var. Oradan ona. Heh. Ben videoyu durdurayım, ayarlayayım, geliyorum.
Ee, evet arkadaşlar, kameradan devam ediyoruz. Şimdi de kuartslarla çıkacağız da bu büyük ihtimal yetmeyecek de çevirmem gerekecek diğerlerini. Ben bu arada burayı yapmadım.
Koyun kardeşim. Aman Allah rızası. <laughs> Bir tane kuarts. Kuarts. Gerçekten onun da acaba kuarts mı ki? Acaba sesim nasıl çıkıyor? Çok merak ediyorum. Çok rahat oynuyorum <laughs> çünkü kulak, e, mikrofon kullanıyorum da şuradan gördüğünüz aha bak. Ben bu arada bunu Rampage diye biliyordum ya. <laughs> İşte benim sesimi algılıyor mu sıkıntı orada. Gerçi algılama şeyi yüksektir ama. Ya beni kazıkladıysa?
Oo.
Ya kazıkladıysa? Ana. Orasını bilinmiyor. Sinemalarda.
Ee, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın. Budu. Görüşürüz. Dur.
Dup dup görüşürüz.